Buradayız.
Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin, buradayız. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin, buradayız. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin, buradayız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Uyutmaya hayır. Susma hayır. Uyutmaya hayır.
Kısırlaştır, aşıla, yerinde yaşat.
Kısırlaştır, aşıla, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşıla, yerinde yaşat.
Sokakta yaşayan hayvanlar yalnız değil.
Sokakta yaşayan hayvanlar yalnız değildir.
Suyunu verdiğimiz, kimi zaman bir arkadaşı gibi konuştuğumuz can...
Köpekler sokakta sahipsiz değil. Köpekler sokakta sahipsiz değil. Köpekler sokakta sahipsiz değil.
A K P iktidarı
Köpekleri katlederek sorun çözülmez. Buna izin vermeyeceğiz. Bizler de sokaklarımızın çocuklar için, kadınlar için, herkes için tam güvenli olmasını istiyoruz. Ey iktidar sahipleri, bunun yolu topla öldür değil. Hayvan haklarına saygılı şekilde koruma altına al, kısırlaştır, aşıla, güvenli ortamlarda yaşattır. Hiçbir hayvansever, yaşam hakkı savunucusu bırakın köpekler insanlara saldırsın demiyor. Köpek popülasyonu tabii ki kontrol altında olmalı. Bunun yegane yolu etkin kısırlaştırma yöntemidir.
Kısırlaştır.
Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Adalet Bakanı'nın ifadesine göre Tarım ve Orman Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik için düzenleme yaptı. T B M M'ye sunulduğu bildirilen yeni düzenlemeye göre sokak köpekleri belediyeler tarafından toplanacak, bir ay süre içinde sahiplenilmesi beklenecek, sahiplenilmeyenler ise uyutulacak. Daha açık bir ifadeyle öldürülecek. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun altıncı maddesi, sahipsiz veya güçten düşmüş hayvanların en hızlı şekilde yerel yönetimlerce kurulan veya izin verilen hayvan bakım evlerine götürülmesi zorunludur. Bu hayvanların öncelikle söz konusu merkezlerde oluşturulacak müşahede yerlerinde tutulması sağlanır. Müşahede yerlerinde kısırlaştırılan, aşılanan ve rehabilite edilen hayvanların kaydedildikten sonra öncelikle alındıkları ortama bırakılmaları esastır diyor. Yani öldür demiyor, aşıla diyor, kısırlaştır diyor, rehabilite et diyor, yaşat diyor. Değişiklik yaparak sokak köpeklerini toplu katliamlarla yok etmek istiyorlar. Meselenin özeti budur. Hiçbir canlının yaşam hakkı elinden alınamaz. Bunun adı vahşettir. Bunun adı cinayettir. Siz bunu yaparsanız sokak hayvanlarına işkence edenlere, öldürenlere, kısmen bile olsa bu nedenle ceza verilenlere dönüp ne diyeceksiniz? Onlardan ne farkınız kalacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bazı iktidar temsilcileri sahipsiz köpekler ile ilgili sorunun kısırlaştırma ile çözülemediğini belirten ifadeler kullanıyorlar ve toplu köpek katliamına toplumsal zemin hazırlamaya çalışıyorlar. Bu katiyetle doğru değil.